Bugün yanımda iki tane velet var. Yani bir tanesi benden uzun. Bir tanesi gene velet. Onları gösteriyorum. Evet, yanımda gene o giydirme videosunda part 2'sinde çektiğimiz o velet var. Bir de şurada somurtuk bir adam var. Gülsene lan oğlum. Ay, gülmüyor. İşte bugün şey videosu çekeceğiz. Neydi ya? Neydi? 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 Video çekeceğiz işte. Şimdi başlayalım. Hadi git öp onu. Git git öp. Tamam. Oğlum sen de öp. Sen de öp. Sen de öp. Oğlum yeter yeter yeter. Videomuz bitecek birazdan. Şimdi hatta şimdi de bitebilir. Şimdi ne yapalım? En çok birbirini öpen kazanır. Tamam. Şimdi siz ikiniz birsiniz, ben sıfırım. Videomuz sona ermektedir. İğrenç bir video oldu ama. Bye.